Cepte Ekonomi kanalı izleyicileri, hepiniz yeni bir videomuza daha hoş geldiniz. Bu videomuzda Reef Coin'in şu anki güncel durumu üzerinden bir inceleme analiz videosu yapacağız. Kısa bir bilgilendirme olarak kanala abone olup like atarak bizlere desteklerinizi sunduktan sonra buyurun hep beraber videomuza geçelim. Arkadaşlar, Reef Coin Bitcoin'in de kendini yukarılara atmasından sonra yaklaşık olarak 12 gündür geri çekilmesindekini görmüş olduğunuz gibi %26.53 seviyesinde, yani 4'te 1 seviyesinde bir geri çekilme gerçekleşti ki bu geri çekilme tam olarak şu noktada başladı arkadaşlar. İndikatörlerin sat sinyalleri verdiğinden beri bakacak olursak 5 gündür bir düşüş trendi içerisindeyiz. Şimdi bu düşüş trendi içerisindeyken güçlü destek noktalarındaki kırılımlar gerçekleşti ve görmüş olduğunuz gibi düşüşlerin derinlikleri daha da arttı bu görmüş olduğunuz noktalarda. Şimdi diyeceksiniz ki peki bu düşüşlerin derinliklerinin artmasının sebebi nedir? Şimdi arkadaşlar bir kısa vadeli trend çizdiğiniz zaman kısa vadeli trendinizin Fibonacci düzeltmelerini de yapabilirsiniz. Kendi başınıza da destek direnç çizebilirsiniz. Ben burada daha net görelim diye size Fibonacci'yi koydum. Şimdi Fibonacci üzerindeki görmüş olduğunuz 0.618 ve 0.786 arasındaki direnç kanalları gayet hızlı bir şekilde kırıldıysa, yani şuradaki düşüş görmüş olduğunuz gibi birincisinde zaten şurada size göstereyim. 0.618 seviyesine gelene kadar zaten kırılım beklediğimiz büyüklükte değil. Yani büyüklükte değilden kastımız ne oluyor? Her 4 saatlikte %1, %1,5 bir düşüş kaybı yaşarken ne oldu da ben birdenbire 0.5'ten 0.618 seviyesine geri çekilirken güzel bir şekilde mum bıraktım ve benim aşağıda birçok diğer indikatörlerim de bana bu satışı destekledi. Şimdi burada şunu demek oluyor arkadaşlar. Bu birinci düşüşte insanlar bu destek noktasında malı topladılar anlamına geliyor. Şurayı ben size belirtmek istiyorum Reef Coin üzerinde. Şurada bu ürün toplandı. Bu 4 saat içerisinde bu ürünü tekrar Bollinger Bandı'nın kanalının içine de soktular ki Bollinger Bandı neydi? Bunları ilerleyen videolarda size sıfırdan bir teknik analiz eğitim videosu çekmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Kendi eksikliklerimizi de giderdikten sonra. Bollinger Bandı'nın dışına çıkmış her bir hareket aşırı derecede satış ve aşırı derecede alış demekti. Kısa bir bilgilendirme verecek olursak. Destek noktasındaki alıcılar da Bollinger Bandı'nın içine ve Fibonacci seviyesinin üstünde bu 4 saat içerisinde tutmayı başarıyorlar. Fakat ikinci bir kırılım, yani ikinci bir baskıyı kaldıramadıkları için fiyatlandırmanın sert bir şekilde geri çekildiğini ve artık destek olan noktanın, yani 0.0425 sent noktasının bir direnç olarak çalıştığını ve dirençten red yiyip çok hızlı bir şekilde, bakın aynı şeyleri söylüyorum size, 0.5, 0.618'den 0.786'ya bu 3 kademedeki kırılım çok ciddi şekilde gerçekleşir arkadaşlar kısa vadeli düzeltmelerde. Peki bunu yaptıktan sonra bizim bu coin'in toparlanma noktası neresidir diyecek olursak, kırılım geldi mi, dönüş başladı mı? Şimdi öncelikle şurada görmüş olduğunuz hareketlerin kanalın dışına çıktığını, yani burada aşırı bir satış baskılamasının olduğunu ve iğneleri bıraktığını görüyorsunuz. Şimdi eğer ki kısa vadeli dakikalıkta long short açan insanlarsanız ve vadeli işlem yapıyorsanız biliyorsunuzdur ki bu noktalardan işleme girmek uzun vadede müthiş bir şeydir.
Yani long pozisyon için çok iyi noktalardır kısa vadeli dakikalıklarda. Aynı şey yukarıda olduğunda da short girmek müthiş bir avantaj sağlar sizlere. Çünkü içine geri çekileceğini gayet de net bilirsiniz. Bunun birçok örneğini sizlere gösterebilirim. Ve bu videoda da size anlatacağım bunu zaten. Bir önümüzdeki videolarda bu coinleri teknik analizleri üzerinden. Şimdi Reef'teki dönüşüm başlamış olma sinyalini nereden anlamış olabilir? Şimdi arkadaşlar Reef'te kırılım geldi mi? Reef'te daha 786 kırılımı gelmedi. Fakat burada bir dip oluşturma çabası var fark ettiğiniz gibi. Neden bu dip oluşturma çabası var? Şurada hemen sizlere Bitcoin'in 21.132 bandındaki desteklerine tutunma çalışmasından dolayı coinlerdeki düşüş yavaşladı. Çünkü Bitcoin'de bu coinler düşerken 24.000 25.000 bantlarından geri çekildi. Orada bir güzel direnç noktalarına geldi ve satış yedi. Şimdi biz o zaman nereden anlayalım? Şimdi RSI'mize bakacak olursak arkadaşlar RSI'da bizim görmüş olduğunuz mor olan trendimizin sarı trendin üstüne çıktığında bize bir al sinyal oluşturduğunu biliyorduk. Şurada ben biraz büyüteyim sizler için. Şu an bir temas gerçekleştiğinin farkındasınız. Zaten şurada da Wave Trend osilatörünün bize yeşil mum yaktığını, yani bir alım sinyalinin verdiğini, alım sinyalinin geldiğini, dip seviyelerden gelen alım sinyallerinin daha kuvvetli olduğunu biliyorduk. Yani bana artık düşüşün yavaşlamış ve bitmiş, artık yukarı doğru çıkabileceğinden bana bir haber. Şimdi peki benim birinci hedefim ne olacaktır? Bu coin nasıl ilerleyecektir diyecek olursanız. Şimdi arkadaşlar burada bir dip oluşturma hareketi yapıyorsa bu coin, biz Reef'te birinci olarak öncelik takip edeceğimiz nokta arkadaşlar 0.386 seviyesidir. Buradaki direnç nasıl hızlı bir şekilde kırıldıysa buradaki direnç 1-2 kere test edilir. Üste çıkıldıktan sonra biz artık 0.24 seviyesinde, ki bu dirençlerin ben 1-2 mumla kırılabileceğini düşünüyorum piyasalara eğer düzgün bir şekilde ilerlerse. Ki şöyle bakacak olursak şu anki hedef noktasından düşündüğümüz noktalara gelmesi %10'lar, yani bir gün içerisinde gerçekleşebilecek şeyler eğer piyasa bu şekilde sabit giderse ve olumsuz birkaç haber daha gelmezse ve bakacak olursanız Bitcoin'in geri çekilmesindeki ana unsurlardan birkaç tanesi de Nasdaq'ın geri çekilmesidir arkadaşlar. Çünkü neydi? Bitcoin artık teknoloji hisselerindeki gibi işlem görüyordu. Nasdaq'la çok paralel hareket ediyordu. Nasdaq geri çekilirse Bitcoin geri çekilirdi. Yani geçmişte bunlar yoktu, artık yok, öyle bir şey uydurmayalım diyen insanlara inanmayın arkadaşlar. Şu anki güncel piyasa şartlarında Nasdaq nasıl hareket ederse Bitcoin yönünü ona göre belirliyor. Nasdaq 1 düşer, Bitcoin 5 düşer, Nasdaq 3 çıkar, Bitcoin 15 çıkar arkadaşlar. 1 çıkıyorsa 1 çıkar demek değil. Sadece yön arayışı olarak global piyasaların birbirlerini nasıl takip ediyorsa Bitcoin de artık teknoloji hisse endekslerini takip ediyor arkadaşlar. Çünkü teknolojik bir ürün, yatırımcıları fiyatlar ne olursa olsun ürünlerini ellerine tutmaya ve almaya devam ediyor. Şu an için görecek olursak Reef Coin'in RSI üzerinde morun sarının üstüne bir ufak çıktığını görüyoruz. Dip seviyelerde artık 20 seviyelerine gelmiş ki zaten 19-18 seviyelerine kadar düşmüş durumdaydı. 19 seviyeleri RSI'de nedir? RSI'nin zaten şu görmüş olduğunuz baremin dışına çıkmışsa aşırı bir satış vardır. Ufak ufak kademelenmeli ve ürünlerin artık alınması gerektiği anlamına gelir uzun vadede.
Şu an için söyleyeceklerimiz destek direnç kanallarını çizdikten sonra eğer ki biz şunu da kaldırayım daha net görelim. İstediğimiz gibi gitmediğini varsayalım. Şu an bunun bir yatırımcısı olduğunu düşünürsek bize gelen mailler doğrultusunda insanlar tekrar ürün fiyatlandıktan geri çekildikten sonra ne yapalım diyorlar. Ürünleri terste kaldıkları için satalım mı, stop loss koymadık. Şimdi birinci destek arkadaşlar Bollinger Bandı'nın alt kanalları olacaktır. Bollinger Bandı'nın alt kanalına kadar 0.356 %5'lik bir geri çekilme daha gerçekleşebilir. Görmüş olduğunuz gibi şuraya ben gösteriyorum size %5'lik bir geri çekilme. İkinci destek olarak şöyle piyasayı sizin için küçülteyim, şöyle daha bir net göstermek istiyorum sizlere. Şurada görmüş olduğunuz arkadaşlar şu seviye gayet de güzel çalışan 0.0312 sent seviyesidir. Zaten şuradaki görmüş olduğunuz çizmiş olduğum benim size destek kanal çizgileri birçok kez test edilmiş. Buralar test edildiğindeki gayet güzel tepkiler alınabileceği noktalardır. Tepkilerden yükselişlerin değerlendirilebileceği noktalardır. Bir sonraki destek direnç noktamız da bizim arkadaşlar şu seviyeler olur. 0.0320. Tabii ki o seviyelere gelmesi için beklememiz gerekiyor. Çünkü bu coinlerin şu anki piyasalarda dip oluşturma seviyeleri devam ediyor. Şöyle gösterecek olursam size Bitcoin üzerinden de bakacak olursanız Bitcoin'de de 4 saatlikte wave trendin bir al sinyali yaktığını, artık düşüşün yavaşladığını ve dip oluşturmaya doğru gittiğini görüyoruz. Daha RSI'da bir hareket yok yukarı yönlü fakat görmüş olduğunuz gibi RSI artık aşağı doğru düşüşünü bırakmış ve ürüne para girdiğini, fiyatlandırmanın yukarı doğru gidebileceğini gösteriyor. Peki ben size başka bir indikatörden göstermek istiyorum. Şuradan para giriş endeksini açalım bir de biz bakalım. Para akış endeksinde para nasıl geliyor? Görmüş olduğunuz gibi paranın şu seviyelerden beri çıkmaya başladığını, aslında şurada fake bir yükseliş olduğunu ve para çıkışının gerçekten şiddetli bir şekilde olduğunu, tam bu saatler içerisinde de yukarı yönlü kendini ufak bir şekilde büktüğünü görüyoruz. Yani para çıkışı artık yerine yükselişe bırakıp para girişine bırak. Az da olsa para girişi var şu an Bitcoin'e de. Şimdi Bitcoin'in kendini toparlaması demek bizim istediğimiz her coin'in kendini toparlaması demek. Bitcoin 5 toparlar, bizim coin gerekirse 2 toparlar ama hiçbir fark yok. Önemli olan kralı takip etmek, kralın hareketlerine göre ilerlemek. İzlemiş olduğunuz için teşekkür ederim. Aklınıza takılan sorular varsa lütfen yorumlarda belirtin. Kanala abone olup like atmayı unutmayalım arkadaşlar. Destekleriniz bizim için önemli. Reef Coin'in şu an için dip oluşturma seviyesini ben sürdürdüğünü ve yani indikatörlerin alt sinyaline döndüğünü, artık kritik noktaların geldiğini düşünüyorum. Hepiniz kendi yatırım kararlarınızı kendiniz verirsiniz arkadaşlar. Biz sadece burada sizlerin kendi başınıza yaptığınız incelemeyi bir de biz yaparız. Bakarsınız siz ne görmüşsünüz, biz ne görmüşüz. Ortaya bir şey çıkartır ve ürünün karşılığını alırsınız.